Ethereum ağı uzun süredir en popüler DeFi projelerinin merkezi. DeFi yani merkeziyetsiz finans projeleri ise 2021 yılında blok zincir dünyasının en çok konuşulan teknolojilerinden biri oldu. DeFi, blok zincir üzerinde çalışan merkeziyetsiz finans hizmetlerini ifade ediyor. DeFi projelerinin çoğuysa Ethereum ağı üzerinde bulunuyor. Peki Ethereum ağındaki bu DeFi projelerinin en popüler olanları hangileri? Aave, Curve Finance, Uniswap, SushiSwap, Balancer, Compound ve Maker. DeFi nedir? DeFi yani Decentralized Finance Türkçe'de merkeziyetsiz finans anlamına gelmekte. Bu kavram başta Ethereum blok zinciri olmak üzere blok zincirlerde çalışan finans hizmetlerini ve ürünlerini ifade ediyor. DeFi projeleri faiz kazanmadan kredi kullanımına, borç vermeden sigorta işlemlerine, türev takasından varlık takasına birçok bankacılık işlemi blok zincir teknolojisinin vaat ettiği hız ve güvenlikle gerçekleştirilebilir. Ethereum ağındaki en popüler DeFi projeleri Aave. Aave merkeziyetsiz, aracısız ve sabit faiz oranlarıyla kişiler arası borç vermeyi sağlayan bir DeFi projesidir. Aave projesinin amacı sunduğu sabit faiz oranlarıyla kullanıcıların ülkeler arası değişen faiz oranlarından etkilenmesini engellemek ve nihayetinde uluslararası bir kredi verme kuruluşu olmaktır. Aave ise Ethereum blok zincir ağında çalışan Aave'nin ERC20 tabanlı yerel token'dır. Aave madenciliği yapılan bir kripto para birimi değildir. Maksimum arzı 16 milyon AAVE olan token'dan şu an dolaşımda 13 milyon 482 bin 445 adet vardır. Curve Finance, Ethereum ağında çalışan en önemli DeFi projelerinden biri de bir tür likidite toplayıcı olan merkeziyetsiz Curve Finance borsasıdır. Curve Finance piyasalara likidite yatırımını destekleyen bir protokoldür ve kullanıcılarına Ethereum tabanlı varlıkları kolayca takas edebilme olanağı sunar. Kullanıcılar Curve Finance'te Tether, DAI, USD Coin gibi stable coin'leri de düşük kaymayla takas edebilir. Platform bir ERC20 token'ı olan Curve tarafından desteklenmektedir. Curve token'ın dağıtımı ilk coin arzıyla değil bir teşvik programı ile gerçekleştirilmiştir. Maksimum Curve arzı 3 milyar 303 milyon 30 bin 299 adettir. Şu an toplam Curve arzı 1 milyar 673 milyon 62 bin 579 adetken dolaşımda ise 451 milyon 899 bin 275 Curve bulunmaktadır. Uniswap. Uniswap, Ethereum blok zinciri ağında çalışan merkeziyetsiz, açık kaynak kodlu bir kripto para borsasıdır. En bilinen DeFi projelerinden biri olan Uniswap, kullanıcıların zincir üzerindeki Ethereum ve ERC20 tokenlarını takas etmelerine ve herhangi bir miktarda likidite sağlayarak gelir elde etmelerine olanak tanır.
Uni Token ise kullanıcıların Uniswap merkeziyetsiz borsasının yönetiminde söz sahibi olmalarını sağlayan ERC20 tabanlı bir yönetişim token'dır. Toplam Uni arzı 1 milyar adet, dolaşımdaki Uni sayısı ise 627 milyon 300 bin 367 adettir. SushiSwap. SushiSwap kullanıcıların dijital varlıkları alıp satabilecekleri bir platform sağlayan bir DeFi projesidir. Ethereum tabanlı SushiSwap aslında açık kaynak kodlu Uniswap projesinin değiştirilerek yapılmıştır. Kurucuları SushiSwap'i Uniswap'in gelişmiş versiyonu olarak tanımlamaktadır. Uniswap'te likidite sağlayıcıları havuzdaki işlem ücretinden ilgili likiditeyi aktif bir şekilde sunduklarında pay alırlar. SushiSwap ise belirli bir miktarda likidite sağladıktan sonra size sürekli Sushi Token olarak pay verir. SushiSwap'in Uniswap'ten bir diğer farkı da likiditeden çekilseniz bile biriken protokol ücretinin belirli bir miktarını kazanmaya devam etmenizdir. Son olarak Uniswap'te kullanıcı sayısı arttıkça platforma ilk katılanların payı azalırken SushiSwap ilk katılanları önceliklendirir. Sushi Token platformun ERC20 token'dır. Maksimum Sushi Token arzı 250 milyon adettir. Şu an arz edilmiş toplam 239 milyon 562 bin 902 Sushi vardır. 127 milyon 244 bin 443 Sushi de dolaşımdadır. Balancer. Ethereum ağında çalışan Balancer bir başka merkeziyetsiz borsa projesidir. Balancer kullanıcılarına otomatik bir portföy yöneticisi, likidite sağlayıcısı ve fiyat sensörü olarak da hizmet verir. Likidite havuzlarının yalnızca iki varlık bulundurduğu diğer merkeziyetsiz borsaların aksine Balancer'ın likidite havuzları 8 varlığa kadar kapsayabilir. Kullanıcılar likidite yatırıp gelir elde edebilir. Bal Token ise platformun ERC20 tabanlı token'dır. Maksimum BAL token arzı 100 milyon adettir. Toplam BAL arzı 35 milyon 725 bin adet, dolaşımdaki BAL arzı ise 6 milyon 943 bin 831 adettir. Compound. Compound, Ethereum ağında çalışan bir DeFi kredi protokolüdür. Akıllı sözleşmeleri kullanan Compound, borç alan kişilerin kripto para bakiyelerini bloke ederek çalışmaktadır. Faiz oranı ise borç verilen kripto paranın arz talep dengesine göre değişmektedir. Comp Token platformun ERC20 tabanlı yönetişim token'dır. Toplam ve maksimum Comp Token arzı 10 milyon adettir. Şu ansa dolaşımda 6 milyon 337 bin 232 Comp bulunmaktadır. Maker. En çok ilgi toplayan DeFi projelerinin başında gelen Maker, dolara endeksli bir stablecoin olan DAI token'ın fiyatının stabilize edilebilmesi ve desteklenmesi için kullanılan bir akıllı sözleşme platformudur. Maker'la bir kasa açabilir, Ether gibi teminatlar kilitleyebilir ve bu teminata karşı borç olarak DAI'yi oluşturabilirsiniz. Yani DAI token üretiminde Maker kullanılır. Platformun yerel token'ı Maker bir ERC20 token'dır. Maksimum Maker arzı 1.005.577 adettir. Toplam ve dolaşımda ise 984.531 adet Maker vardır.